Bembeyaz gelinliğini giyemedi. Bembeyaz tabutla toprağa verildi. Seher Fares, Lübnan patlamasına ilk müdahale eden 10 kişilik kahraman itfaiye ekibinin tek kadın üyesiydi. Evlilik hazırlığı yapan 25 yaşındaki Fares, atom bombasına eşdeğer patlamada feci şekilde can verdi. Yasa boğulan nişanlısı ve ailesi genç kızı mezara değil düğüne gönderiyormuş gibi tören düzenledi. Kahraman kadın itfaiyecinin yakınları tabutun karşısına geçti, dans edip oynadı. Fares'in tabutuna düğün günüymüş gibi bembeyaz konfetiler atıldı. Acılı aile biricik kızlarını son yolculuğuna böyle uğurladı.